Şimdi konumuz Hilmi Önal değil, Behlül. Konumuz sensin. Sen bana emanet edildin. Seni evimize getirdiğim ilk gün küçücük parmaklarınla avucumu nasıl sıktığını hatırlıyorum. Arkama saklanmıştın. Bana nasıl güvendiğini o an anladım ilk. Zaman ilerledikçe gençlik heyecanıyla kanın kaynarken birçok hata yapsan da ben de hep güvendim sana. Bir gün beni ezip geçeceğini, yaralayacağını düşünmedim hiç. Şimdi o güvenle sana hayatımdaki en değerli varlığımı emanet ediyorum. Şu anda yeğenim Behlül'le değil, kızımla evlenecek olan adamla konuşuyorum. O uçarı vurdum duymaz Behlül değil, günden güne sessizleşip olgunlaştığını, uslandığını gördüğüm Behlül'le konuşuyorum. Sendeki bu değişikliğin gelip geçici olmasından korkuyorum. Eski Behlül geri gelecek, benim biricik kızımı üzecek diye endişe ediyorum.
Böyle bir şey asla olmayacak amca.
Ne benim güvenime ne de emanetime hıyanet edeceğini düşünmek istiyorum. Bugüne kadar gerçekten olmasa da amca yeğendik seninle. Artık baba oğuluz. Ama şu noktadan sonra Nihal'i, dolayısıyla beni üzersen düşman oluruz.
Amca neler söylüyorsun sen?
Seni ilk ve son kez olarak bu kadar ciddi uyarıyorum Behlül. Sana emanet edilen her şeyin kıymetini bil.
Biliyorum.
Bir söz istiyorum senden. Sadece bir söz. Kızımı üzmeyeceğine dair şerefin üzerine söz ver bana.
Söz veriyorum amca. Söz veriyorum.